De var. Dün tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi akıl almaz görüntülere sahne oldu. H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu ile ilgili e, fezleke okununca Meclis Başkanlığı tarafından Gergerlioğlu'nun e, vekilliği düştü ve Gergerlioğlu da bir açıklama yaptı. Dedi ki, o ne dediği e, Fatih'in elinde videoda var, izleyelim isterseniz.
Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyim, ayrılmadım. Ee, dün milletvekilliğim düşürüldü ama ben direniş yolunu seçtim. Ee, genel kuruldaydım. Daha sonra genel kuruldan sonra H D P toplantı odasındaydım. Arkadaşlarımla birlikte buradaydık geç saatlere kadar ve daha sonrasında da ben e, meclisten ayrılmadım. E, milletvekilleri arkadaşlarım da refakat etti ve e, burada e, sabahladık. E, ne sabahladım? İşte e, şu koltuğun üstünde e, sabahladım e, ve de ayaktayız. E, milletin iradesi için, e, demokrasi için nöbetteyiz. E, çok güçlü bir destek aldık dün. E, ulusal ve uluslararası kamuoyu e, bize çok güçlü bir destek verdi ve e, bu destek de e, sanırım devam edecek. Çünkü çok ağır ve haksız bir kararla karşı karşıyayız. Aceleci, e, afaki ve hasmane siyasi bir karar var karşımızda ama biz milletin iradesiyle buraya geldik. Millet bize bu iradeyi ve vekilliği verdi. Millet alır. O yüzden e, ben millete dayanıyorum ve e, milletimin desteğini bekliyorum. E, kesinlikle de Anayasa Mahkemesi sonucuna kadar da buradan ayrılmayacağım ve e, burası bir nöbet, demokrasi nöbeti yeri olacak. E, bana destek vermek isteyen e, tüm kişi ve kurum kuruluşlar e, destek verebilirler. Buradayım. H D P grup toplantı odasındayım. yirmi dört saat buradayım ve ayrılmıyorum. Burayı artık tüm Türkiye'deki hukuksuzluklara karşı bir direniş yeri olarak e, kabul ediyorum. Arkadaşlarım da tam destek veriyor. Dün partimize yönelik kapatma davası açıldı. Bu demek ki topyekün bir saldırı, topyekün bir karşı duruş sergilemek durumundayız. Bütün bu vekillikten düşürme, parti kapatma girişimlerinde boş çabalar olduğunu da buradan deklare ediyorum. Ve e, tüm kamuoyuna sevgi, e, selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Evet, Gergerlioğlu'nun konuşması böyle ve gerçekten de meclisi terk etmedi. Ee, hem basın tribününden eski AK Partili Yeni Deva Partisi Kurucular Kurulu üyesi Aksoy'un haykırışları yükseldi protesto için bu kararı ve bu süreci. Hem de Alpay Özalan, kendisi bir futbolcu biliyorsunuz, AK Parti milletvekili idare amiri. Ee, Gergerlioğlu'nu bu sefer meclis dışına atmaya çalıştı. Yani aslına bakarsanız iki bin yirmi bir yılında Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünde Türkiye'ye, bu topluma e, ve Türkiye Cumhuriyeti idealine, Mustafa Kemal'in ve arkadaşlarının e, miras bıraktıkları vizyona asla yakışmayacak. Şu hale bakar mısınız? Bu insanlar neden sporcu kalmıyorlar? Ben bir de ayrıca bunu anlamıyorum yani. Farkında mısınız? Son dönemde sporcular ne kadar e, toksik, ne kadar zehirli karelerin içinde yer aldılar. Hatta Fatih'ten ben rica etmiştim. Demiştim ki ya bir seri yapalım, fotoğrafları hazırlasana. Mesela Hamza Yerlikaya. Adam milli güreşçiydi, şampiyondu. Hani Türkiye'de herkesin kucakladığı, sevdiği bir isimdi. Dört yerden maaş alıp e, banka yönetim kurullarında hiç anlamadığı konularda pozisyon sahibi olunca herkesin bir anda tepkisini çekti, nefretini kazandı. Hidayet Türkoğlu benzer şekilde, ha işte Hamza Yerlikaya. Arda Turan. Yani hani seversiniz sevmezsiniz, yetenekli bir futbolcuydu. Yok videolar çekti. Efendim gitti bir takım insanları kamusal alanda dövdü. Silah göstermeler, bir şeyler. Yani ya sen sporcusun, senin ne işin var ya bu siyasetle, yok efendim video çekmekle, milletin e, üstüne yürümekle falan filan. Yani yakışıyor mu ya? Gerçekten yani. Hidayet Türkoğlu değil mi? E, o da mesela herkesin sevdiği e, bir isim de basket e, dünyasından. Sonra birdenbire federasyon başkanı oldu. Federasyon başkanı olunca başka bir dil e, sahibi oldu falan. Yani ben şaşkınlıkla izliyorum bu isimleri. Şeyler var, e, Gülenciler, Hakan Şükür. Yani adam gol kralıydı ya bu Hakan, öyle değil miydi? Ya sonra hani ben futboldan falan çok anladığımdan değil ama birdenbire politize oluyorlar. Abuk sabuk hareketlerin içinde saçma sapan şeyler. Şuna bak, Türkiye'ye giremiyor. E şey Enes Kanter. Ya N B A'de adam en yetenekli sporculardan biri. Ha bak birisi ne güzel yazmış ya. Davut, yaşa Davut ya. Önce üstünkini. Sporcunun ahlaklısını sevmek lazım. Atamızdan böyle öğrendik. Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim. Ha bu adam yani Atatürk bunu söylediğine göre demek ki geçmişte de sporcular ve ahlakla ilgili bir meselesi varmış bu ülkenin. Yani ne gerek var ya bunlara? Bu işlerin içine girmeye. Ya sen milli sporcu olmuşsun, yok efendim gol kralı olmuşsun, öyle olmuşsun, böyle olmuşsun. Yani inanılmaz bir şey ya. Alpay dün ne yaptı Allah aşkına? Fatih var değil mi onun videosu? Ha? Bir getirsene ekrana. Hiç yakışıyor mu ya? Şuna bak ya.
Ay hakikaten çok üzülüyorum ben ya. Bende bir sıkıntı var herhalde. Yani bu nedir ya? Yani iki bin yirmi bir yılında şu geldiğimiz noktalar bu nedir ya? Hani girişe de yazdım ya, en güzel günlerimiz henüz yaşamadıklarımız. Hiç yaşamadan ölüp gidecek miyiz acaba ya? altı yüz seksen yedi kişi, altı yüz seksen yedi kişiyle ilgili beş yıl siyaset yasağı isteniyor. Selahattin Demirtaş var aralarında, Pervin Buldan, Mithat Sancar, şimdiki H D P eş genel başkanı, Sezai Temelli, Sırrı Süreyya Önder, Ahmet Şık da var yan-, yanlış hatırlamıyorsam. Çok ciddi bir listeden söz ediyoruz. Bütün bunlar e, ilerlerken ve M H P ne derse o olmaya devam ederken, yani işte H D P dediler oldu, o dediler oldu, bu dediler oldu. Um, bir yandan da yeni parti hazır bile aslına bakarsanız. Yani Türkiye'de parti kapatmalar hukuken çok da fazla e, bir karşılık bulmuyor. Bugün hatta eş genel başkanlar Pervin Buldan ve e, Mithat Sancar bir ortak açıklama yapmışlar. Demişler ki şimdiden oylarımız üçe katladı. Yani elimde bir kamuoyu araştırması yok çünkü doğru, e, o yüzden doğru mudur yanlış mıdır tam bilemem ama mümkün. Yani sonuç olarak tepkisel e, oy kullanan bir seçmen grubu da var Türkiye'de. Üçe pek katlamamıştır diye düşünüyorum ama oy da kaybetmez yani. Hani altı milyonla on iki milyon arasında bir seçmen potansiyeli var sonuçta H D P'nin. Ee, yani o seçmen grubu nereye gidecek? Bir partiye oy vermeye devam edecek. O parti var bile aslına bakarsanız. Yeni parti hazır. Demokratik Bölgeler Partisi. Demokratik Bölgeler Partisi. Ee, tam olarak ismini doğru söylediğimden emin olayım. Evet, Demokratik Bölgeler Partisi D B P. Ve bir milletvekili de var şu anda halen parlamentoda görev yapan bir milletvekili de var. Saliha Aydeniz. Ee, Saliha Aydeniz. Ee, partinin adını koyan ve amblemini yapan, tarif eden kişi de İmralı'daki e, P K K e, ne deniyor? P K K <laughs> terörist başı, ne diyeyim, kelimeyi bulamadım. Abdullah Öcalan. Bizzat o koymuş. Ee, bakın size şeyden aktarayım. Fethi Yıldız'ın, Fethi Yılmaz. Ay, kusura bakmayın, ben bugün migren, böyle kafam gidiyor geliyor, hatalar yaparsam ne olur beni affedin. Fethi Yılmaz'ın Oda T V'deki çok enteresan bir yazısı. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz tarihindeki milletvekili seçimlerinde H D P'den Diyarbakır milletvekili seçilen Saliha Aydeniz. Az önce Fatih'in ekrana getirdiği, fotoğrafını ekrana getirdiği D B P milletvekili.
iki bin on dokuz yılında Saliha Hanım partisinden istifa ediyor ve bu yeni kurulan D B P'ye geçiyor. Demokratik Bölgeler Partisi'ne geçiyor. Ee, H D P'lerin B planı olarak bakın iki bin on dokuz yılında bu zaten kurulmuş. Nasıl kurulduğunu da e, İmralı'da Abdullah Öcalan'la belirli zaman aralıklarıyla görüşmeler yapan ve bu görüşmeleri de İmralı notları olarak kitaplaştıran ekip yazıyor. O ekibin içinde Pervin Buldan da var ve kitaptan okuyorum size. Yani İmralı Notları kitabından İmralı'da Pervin Buldan'la Abdullah Öcalan arasında geçen bir diyalog var. O bölümü okuyorum şimdi. Fethi Yılmaz'ın yazısı. İmralı'da on beş Ağustos iki bin on dört tarihinde yapılan görüşme. Pervin Buldan. Başkanım, Demokratik Bölgeler Partisi logo değişikliği yapacak. Bu konuda bir öneriniz var mı? Öcalan. Bunu ben de düşünmüştüm. Hatırlattığın için teşekkür ederim. Bir kadın figürü olabilir. İki elini açmış, elinde buğdayı temsilen de bir başak. Ee, Pervin Buldan. Biz de kendi aramızda buğday başağının anlamlı olacağını düşünmüştük. Öcalan. Ama kadını düşünmediniz değil mi? sekiz Mart iki bin on dört tarihinde yapılan İmralı görüşmesi, şimdi aktaracağım. Bu ilk okuduğum on beş Ağustos iki bin on dörttü. Bu da ondan birkaç ay önce sekiz Mart iki bin on dört tarihinde Öcalan'ın o görüşmedeki ifadeleri. B D P'nin yeniden yapılandırılmasını aslında seçim sonrasına bırakacaktım. Ama siz de diyorsunuz ya seçim öncesi farklı gelişmeler olabilir. Şimdi her ihtimale karşı ben bunları açıklayayım. Kandil'de bahsetmişti. Almanya örneğinde C D U ve C S U örneğini vermişler. Bunlar tartışılabilir. B D P'nin ismen de değişmesi lazım. Demokratik Bölgeler Partisi olması lazım. İsminin de programında böyle olması gerekir. Ez cümle. H D P kapatılırsa bizzat Öcalan'ın talebiyle ismi konulan, logosu tasarlanan D B P bir B planı olarak hazır zaten. Şimdi insan düşünüyor. Ha evet bu. Fatih buldu bile logoyu. Aynen de bu. Saliha Aydeniz. Ee, D B P'nin Diyarbakır milletvekili. Aynen. Şimdi o zaman bu kapatma davası kime hizmet ediyor diye oturup bir düşünmek gerekmiyor mu arkadaşlar ya? Ama her şey o kadar karışık ve düşünmeniz gereken o kadar çok şey var ki hangi birini düşüneceksiniz, siz de haklısınız. Türkiye'nin asıl meseleleri çok sıcak, çok hayati konuları varken işsizlik, yoksulluk, eşit yurttaşlık, adaletsizlik, böyle sayısız sıcak konusu varken gene geldik takıldık o kitap, o, o partiyi mi kapatalım, bu kitabı mı yasaklayalım, işte şuna mı ceza keselim, şu iddianameyi mi hazırlayalım. Ay ya hakikaten zor bir yayın. İyi ki biz dün yayın falan açmadık. Ee, Amerika Birleşik Devletleri demiş ki Türkiye'de demokrasinin altı oyuldu. Hadi ya. Ay, öyle sinir oluyorum ki böyle e, <laughs> şey Avrupa Birliği, Amerika falan böyle şeyler söylediğinde.